Evet, koronavirüsle mücadelemizde son yirmi dört saatin verileri yine hayli yüksek geldi. Öte yandan dün gece de aktarmıştık sizlere, artık velilerin de talebi doğrultusunda bugünden itibaren anaokullarında yüz yüze eğitimde başlamış bulunmakta. Tabii buradan yola çıkarak çocuklarda bulaş ve bulaşma riski nedir? Aile içi bulaşı da çok konuşuyoruz. Bunu da ilişkilendirmeden olmaz elbette. Bu konuyu parantez içerisine alacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Kemalettin Aydın, Profesör Doktor Kemalettin Aydın bugün yarın da konuğumuz. Sayın Aydın merhabalar, yayına hoş geldiniz.
İyi yayınlar Zehra Hanım, iyi akşamlar.
Sayın Aydın, e, verilerle başlamadan olmaz. Zira bugün yine çok yüksek geldi. Şimdi biz biliyoruz ki iki haftadır e, ciddi kısıtlamalarda getirildi ama tabloya şu anda e, ciddi bir yansıma, e, ciddi bir e, düşme olarak dönmedi rakamsal olarak baktığımızda. Siz sebebini nasıl değerlendirirsiniz? Neden hala ciddi bir düşüş, istenen düşüş yakalanamadı?
Şimdi tabloya Türkiye'nin tümü olarak bakmak doğru değil. Tablo benzer şekilde otuz otuz iki binlerde devam ediyor ama Türkiye'nin nüfusunun yoğun olduğu büyük metropol kentlerde çok ciddi bir oranda düşüş olduğunu biliyoruz. Sahadaki arkadaşlarımızdan özellikle İstanbul, Kocaeli, Bursa, Ankara, İzmir'de neredeyse yarıya yakın bir düşme var. Ama toplam tablonun düşmeme nedeni buralarda düşerken orta ölçekli büyük şehirlerdeki yükseliş ve hatta Anadolu'nun diğer şehirlerinde yükseliş devam ediyor. Türkiye'yi toplu olarak bakacaksak burada stabillendi. Ancak yoğunluğun yaşanmış olduğu illerdeki düşüşün diğer illerdeki yükselişle bu şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz. Ciddi bir kontrol altında alındığını söyleyebiliriz bunun. Eğer bu kontrollerle, bu kısıtlamalarla uyum olmamış olsaydı kış dönemindeki normal bir artış siklusu içerisinde bugün kırk binlerin, kırk beş binlerin civarında olması gerekirdi. Bu da büyük şehirlerdeki düşüşle otuz binler seviyesinde tutuyor rakamları.
Yani Türkiye geneli olarak düşünmemek lazım. Daha bölgesel, daha lokal bakmak lazım.
Evet.
Sanıyorum Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da işaret ettiği o iller burada öne çıkıyor. altı ili saymıştı özellikle. E, tabii bunlar şu an e, her geçen gün yenileniyor bilgiler de. E, çoğaltılabilir ya da değişmiş de olabilir ama böyle bakmak, bu pencereden bakmak gerektiğini ifade ettiniz Sayın e, Aydın. Şimdi E, şu da çok dillendiriliyor. Şimdi genel tabloya bakınca ilk olarak e, şu ifadeler de zikredilebiliyor. Tam kapanma yapılsın o zaman. Tablo madem düşmüyor, on dört gün kapanmaya gidilsin. E, siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? on dört günlük bir kapanma yeterli midir? Çünkü şu tezler de öne sürülmekte. on dört günlük bir kapanma aile içi bulaşı artırabilir. Bu yeterli değil. Eğer bir kapanma yapılacaksa tam yapılmalı. yirmi sekiz gün bir süresi olmalı. Nasıl bakarsınız bu konuya?
Ben on dört gün kapanmanın herkesi evin içine aldığı zaman toplumdaki dolaşan, belirti ve bulgusu olmayan sayının yüksek olduğunu, on dört gün eve kapadığımız zaman evden on dört gün sonra bir giren vakanın üç vaka olarak çıkma ihtimali olduğu için on dört günlük kapanmaya taraf olmayan görüştendim. Kapanacaksa on dört artı on dört günlük kapanma ihtimal dahilinde olabilir mikrobiyolojik ve enfeksiyon yayılımı açısından, ama bunun e, sosyolojik ve diğer faktörleri de söz konusu. Herhangi bir ülke son zamanlarda e, belki bu e, yılbaşı tatili nedeniyle Almanya ve birçok bir kısım ülkelerde görünüyor. Türkiye'nin şu anda böyle yirmi sekiz gün kapatmayı e, her açıdan tolere edebilir olduğunu düşünmüyorum. O nedenle de kısıtlamalarla ve kısıtlamaları e, ana tabloda görmüyoruz ama il bazlı görebiliyoruz. İl bazlı ciddi bir kontrol olduğunu, bundan sonraki sürecin e, Türkiye'de il bazlı olarak e, karar verilmesi, il hıfzıssıhha kurullarının daha aktif olarak kendi illerine yönelik kararlarla sürecin yönetilmesine inananlardanım. E, yirmi sekiz gün kolay bir kapatma değildir bir ülke için.
Ee, özellikle siz anlatırken şimdi aklıma da şu geldi. Restoranların şöyle bir talebi var şu anda. H E S koduyla e, bizde açılım yönünde talepleri de var aslında. Çe- çeşitli e, kısıtlamalardan, muafiyetler, istisnalar da başlayınca onlar da böyle bir talebini e, dile getiriyorlar ama buna nasıl bakarsınız?
Valla keşke restoranlar e, bunlara açılma izni verildiği zaman e, bilim kurulu koyduğu kurallara uysaydılar, uyarak süreç yönetilseydi. dört kişilik masada yetmiş santimlik ara ve birer metre mesafe arası uygulanabilseydi restoranlarda. Ama benim e, toplumsal gözlemimde vakaların bu süreçteki yükselişin altında önemli nedenlerden birisi restoranların bu kurallara uymayışıydı. Yoksa e, restoranlar kurallara, bilim kurulunun koymuş olduğu kurallara büyük bir yüzdeyle uymuş olsaydılar bu kadar yoğunluk olmazdı. Ben yayılımın en fazla restoran, kafe gibi otuz beş, on yedi otuz beş yaş arasındaki grupların bir araya kümelenmelerinin neden olduğunu düşünenlerdenim. O nedenle e, iyi bir öneri, katılırım bu öneriye ama bu öneriye uyma oranlarının geçtiğimiz dönemde çok düşük olduğunu gören bir kişiyim.
Hı hı. Sayın Aydın, şimdi e, dün açıklandı. E, velilerin bu yönde çok ciddi talepleri vardı. Biz biliyoruz ki her şey yolunda giderse dört Ocak itibariyle okullar açılacak zaten. Her şey yolunda gittiği takdirde yüz yüze eğitimin hali hazırda uygulanmaya başlanan sınıflarda tekrar dönüleceği ifade edilmişti zaten. Anaokullarında e, bugün itibariyle artık başladı. Siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, buradan bir başlayalım, sonra bu konu o kadar geniş ki hem çocukların bulaş riskine, bulaştırma riskine, aile içi bulaşa hepsini bir konuşalım istiyorum.
Ben okulların e, anaokullarından başlayarak açılmasını doğru buluyorum. Okulları kapatan ülke sayısı açık olanlardan fazla değil. E, dünyada büyük rakamların olduğu ülkeler bile eğitimi aksattırmadan devam ettiklerini biliyoruz. Okullardaki eğitimde ya da akran eğitimdeki kayıpların e, çok çok uzun aylar sonra telafi edilebileceğini, o nedenle de kurallarında, tedbirinde e, okulların açılması gerekli olduğuna taraf olanlardan birisiyim. Ama okulları da iyi yönetmek kaydıyla ailenin de okuldan gelebilecek virüse karşı e, ev içi tedbirlerini de okullardaki kadar sıkı kontrol ederek okulların açılabileceğine doğru bir karar olacağını düşünüyorum. Ancak ancak yine dipnot diyorum burada. E, il bazlı biraz önce söylediğimiz gibi rakamlarını kontrol edele, edebilen illerin açması ama e, bunun yanında bir kısım illerimiz var ki e, bunlar şu anda yükselişte. Bunu İl Hıfzıssıhha Kurulları görüyor. O yükselişte olan batıdaki gibi kırmızı iller, kırmızı ilçeler kendi işlerinde bir süre daha kapalılığı devam ettirebilirler.
E, peki şimdi e, çocuklar okula gidecekler, ana sınıfları bunun dışında. E, hem buna nasıl bakıyorsunuz? Ana sınıfları neden dışında e, olmalı ya da olmamalı? Sizin bu karara yönelik değerlendirmenizi rica ederim. Hem de şimdi çocuklar anaokulları başlayacak. dört Ocak'tan sonra da artık diğer öğrenciler başlayacak. E, yeni bir karar açıklanmazsa tabii veriler doğrultusunda bizler de öğreneceğiz. E, bakacağız ama nasıl değerlendiriyorsunuz? Bulaş riski nedir? Bulaştırma riski nedir bu çocuklarda?
Çocukların bulaştırma riski erişkinlerden farklı değil. Ee, çocukların eve taşıma riski devam eder her zaman. Ee, yaşa bağlı olarak şunlar fazla bulaştırır, bunlar fazla, az bulaştırır gibi bir tanımı yapmak doğru değil. Çocukların sadece klinik tablolarının daha hafif geçtiğini biliyoruz. Ama bulaştırıcılık her zaman için söz konusu. Ee, ben e, Ocak ayının dördünden itibaren de tüm eğitim sistemlerinin e, sisteme katılması gerekli olduğunu, ancak e, anaokul ve kreşlerin e, çocukların anne babalarının Ocak ayının dördünden itibaren eğer normal hayata doğru evrilirse o zaman bu çocukların da bir yerde e, anaokula ve kreşe gitmesi gerekli. E, beraberce açılarak ama e, bir ay önceki tecrübeyi de e, dikkate alarak e, hem açacağız hem de bugünkü kontrollerimizde, yani sıkı tedbirlerimizle devam ederek süreci yönetebiliriz.
Sayın Aydın, bir dönem bu gerçekleşti. Yüz yüze eğitim yapılıyordu. Veriler var mıdır? Bulaşma, okullarda çocuklar tabii e, renkli renkli maskeleri görünce birbirleriyle değiş tokuş yaptıklarına dair bir yandan sempatik tabii durumun ciddiyetini anlayamıyorlar ne kadar bilseler de. Bir yandan çocuklar masumlar, birbirlerine bulaştırma riskleri de var. Tabii sonrasında uyarılar yapıldı. O renkli, güzel, oyuncaklı, desenli maskeler kullanılmasın yönünde telkinlerde bulunuldu ama o süreçte yansıyan veriler var mıydı? Çocuklar birbirlerine virüs bulaştırdılar mı? Bunu eve taşıma oranları var mı mesela?
Bu veriler paylaşılmadı ama Kasım ayının ortalarındaki yükselişte okulların açılmış, açılmış olmasının faktör olduğunu bilim kurulu ve hükümet düşünerek okulları da komple kapattığını düşünüyorum. Ama böyle bir veri paylaşılmadığı için bir şey söyleme şansım yok. Faktör olmuştur salgının yoğunluğunda ama şunu da söyleyebilirim ki çocukların okullarda birbirlerine bulaştırma oranları okul dışı hayatlarına göre daha düşüktür. Ama faktördür, okulda almıştır. Burada belki veliler şunu bundan sonraki süreçte dikkat etmeli. Ee, okula, anaokuluna, kreşe göndermiş oldukları çocuklarıyla evdeki birinci kuşağı çok bir arada buluşturmamalarını, yani çocuk eve getirdiğinde e, bulaştırma oranı az olmakla beraber kliniğinin ağır ve ölümün fazla olduğu birinci kuşak dediğimiz anneanne, babaanne gibi grupla e, okul çocuklarının bir süre daha çok az temas ederek sürdürülmesi gerekli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Özellikle de şimdi kapanmaların başladığı, kısıtlamaların başlandığı şu süreçte aile içi e, bulaş riskine çok ciddi anlamda e, vurgu yapılıyor uzmanlar tarafından, bilim kurulu tarafından da e, tabii bu vurgulanıyor. Sağlık Bakanımız da bunu ifade ediyor. E, şimdi bu oranlar, bir araştırma yapılmıştı. Çocuklar e, çocukların bulaştırma oranı yüzde on yedi olarak ifade edilmiş. Eşlerin birbirine bulaştırma oranı mesela yüzde kırklara e, kadar çıkmış. E, Şimdi bu araştırmadan yola çıkarak düşünecek olursak bu oranlar gerçekten de çok ciddi. Siz çocuklar birinci kuşakla çok da temas etmesinler, ciddi bulaştırıcı olabilirler dediniz. O zaman ne yapılması gerekiyor?
Bu bir önceki dönemde de bunu çok söylemeye çalışıyordum. Çünkü Türkiye'deki ev içi hane halkı sayısı Avrupa ülkelerinden çok daha yüksek. Kalabalık aile ortamları, yaşama biçimimiz çok daha belirgin. Öyle olunca ev içi hayatı periyodik kullanmak, yani ne demek, evde yaşlılar söz konusuysa okul çocuklarıyla ya da dışarı işe gidenlerle kahvaltı sofrasını ya da akşam yemeği sofrasını aynı zaman diliminde aynı sofrada kullanmamaları, evin çeşitli mekanlarında bir süre daha evin birinci kuşak anneanne babaannesinin olup çocukların başka bir e, evin e, kendi eğitim odalarında ya da oyun alanlarında geçirmelerini mümkün olduğu kadar birinci kuşakla üçüncü kuşağın ev içerisinde bir araya geleceği zamanı azaltmak. Ama maalesef kendi e, kültürel yapımızda da böyle anneanne babaanne dahi e, benim torunumdan bana bulaşmaz, gel bir öpeyim, gel bir sarılayım gibi duyguları maalesef e, enfeksiyondan çok korkmadığımız, bize bir şey yapmayacak düşüncesiyle çok ara vermemiştik. Ama şu son bir ayda e, bütün toplumun hemen hemen her ailenin e, yaşadığı bir Covid vakası oldu neredeyse. Öyle olunca biraz daha toplumun tedirgin olacağını, önümüzdeki okulların ya da hayatın normalleştiğinde belki ev içinde birkaç ay Ne diyelim yani Batılılar diliyle belki soğuk ilişkilerin sürdürüleceği bir aile yaşamını tavsiye etmek lazım. Yoksa bunu hepten bu endişeyle bütün hayatı durdurmanın çok da sonucu değiştirip değiştirmeyeceği tartışmalı. Çünkü okul dışında da çocukları maalesef site içinde, sokakta, parkta, bahçede birbirleriyle e, buluşturuyoruz ve birbirlerini infekte ediyoruz.
Sayın Aydın, o soğuk o ilişkileri sanıyorum akrabalıklarda, arkadaşlıklarda da bir süre sürdürmemiz gerekiyor. Çünkü ev buluşmalarını da artık çok sık görmekteyiz. Sosyal medya vesilesiyle tabii artık buna daha rahat şahit olabiliyoruz. Ev buluşmaları, akraba buluşmaları, arkadaş buluşmaları çok sık yapılmaya başlandı. Buna da tabii dikkat çekiliyor bu süreçte. Gizli düğünler, gizli törenler de bir yandan devam ediyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya bunlardan ürküyorum. Bunlarla ilgili hani virüsle uğraşan ve bu hastalıkların böyle boğularak e, nefes için yalvardığı klinik tabloları gören birisi olarak bir de akşama gelip e, sosyal medyada bunları görünce e, diyecek bir şey kalmıyor. Üzülüyorum ama katiyetle bunlardan uzak durulması lazım. Hele hele önümüzde yılbaşı süresini dört günlük bir süre gibi tatil e, anlayışıyla e, il dışı çıkışlar kontrol edilmeli bana göre. Tatil beldelerindeki toplanmalar kontrol edilmeli. Örneğin İstanbul büyük nüfusuyla yakın e, yerlere gidip Ankara'dan da o yerlere gidip Balıkesir'den, Bursa'dan oralarda enfeksiyonların çok olacağını düşünüyorum. O nedenle bu yılbaşını e, biraz e, unutsak e, çok çok iyi olacağını düşünenlerdenim ve tavsiye edenlerdenim. Özellikle de bu e, yılbaşında bir araya toplanmak ya da üç dört günlük tatil planlamayı e, özellikle ülke sağlığı açısından e, asla yapmamalarını tavsiye etmemiz gerekiyor. Tabii bu arada aileler bir araya gelince çocuklar da bir araya geliyor. Örneğin Avrupa'da, Almanya'da da bu böyle, onlar için yılbaşı öncesi Christmas çok önemli görüp hayatlarının önemli kısımları sayarlar. Orada iki aileden en fazla beş kişinin bir araya gelmesi ya da e, her aileden birer kişi gibi böyle ev içi kısıtlamaları koydular. Çünkü e, salgınla mücadelede buna ihtiyaç duydular. Türkiye bu kısıtlamaları koymasa da biz kendi davranış kalıbımızda bu kısıtlamaları yapmamız gerekiyor.
Evet, yani bir araya gelip bir şey olmaz demeyip ekmek yapmayacağız, beraber iyi geliyormuş koronaya deyip turşu kurulmayacak mesela. Çok daha dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı, Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın bugün yarın da konuğumuzdu. Koronavirüsle mücadelemize dair hem son verileri değerlendirdik hem de çok önemli bir noktaya vurgu yaptı Sayın Aydın. Aile içi bulaşta alınması gereken önlemler hayli önemliydi. Anlattık, aktarmayı sürdürelim.